Herkese merhaba. Biz bu sefer sizi bayramda yalnız bırakmamak için bayramda tatlı tarifiyle geldik. Şekersiz baklava.
Sporcu da baklava yemez demeyin.
Burada her şeyin şu an nereye gireceğine dair bir fikrim var bu arada. Hazır mısın? Evet. Spontane ilerliyorum.
Bazı şeyleri uzaklaştırayım yine. Bütün fıstıklı. Bugün kim bütün fıstıklı baklava yapıyor ya?
Baklava pahalı bir yerde. Yok azıcık daha. Tamam ya. Yeter sanki.
Bence de yeterli.
Evet.
Ama baklava nihayetinde soğuk bir şey değil mi? Yani Diyarbakır birazcık bir şey bulmuş, icat etmiş olmak için icat etmiş.
Bir şey diyeceğim, sakın ha. Sakın uyamazdım. Sarma, yaprak sarması, kurban eti ve şey, baklava, ev baklavası. Şöyle bir göstereyim mi?
Çırpatıyı da verebilirim. Burası mutfak.
Yok, çatal yeter. Ben çırpma telini çok <laughs> sağlıklı kullanabileceğimi düşünmüyorum. Çok bir homojen etki sağlamayabilir.
Buradan da. Hala böyle şeyleri öğrenemedim.
Çok zevkli.
Hadi. Tuğçe hocam başlayın. Hadi başla. <laughs>
Herkese merhaba. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Biz bu sefer sizi bayramda yalnız bırakmamak için bayramda tatlı tarifiyle geldik. Şekersiz bir tatlı tarifi. Şimdiden herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar herkese. Umarım çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Ve umarım çok iyisinizdir. Ee, hocam bugün ne yapıyoruz?
Hocam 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 hocam. Şekersiz baklava.
Evet, sporcu da baklava yemez demeyelim.
Yo yer. Ama <laughs> normalini. Ben normalini yerim.
Ee, bugün yine mutfaktayız. Yine şef ceketim üzerimde. Yine ben duracağım, Tuğçe çalışacak. <laughs> Ee, tarife dair hiçbir bilgisi yok. O yüzden daha çok eğleneceğiz.
Sürekli ilk olarak ben çalışıyorum ya.
O yüzden daha çok eğleneceğiz.
Of bızd.
En sevdiğin mutfak aletini sana getir.
Hangi video olduğunu hatırlamamakla beraber. En son yarım avokado diye ata ata bir buçuk iki avokado falan atmış. <laughs> Benim tarifi bilmemezlik.
Her şeyi ölçtüm. Her şey olması gerektiği kadar.
Burada her şeyin şu an nereye gireceğine dair bir fikrim var bu arada.
<laughs>
Hazır mısın?
Hadi bakalım. Şey yapalım mı?
Tamamen spontane ilerliyorum.
Ben bırakayım sen yap bakalım ne çıkacak.
Kesinlikle.
Ben şöyle bazı şeyleri uzaklaştırayım yine de.
Spontane ilerliyorum.
Çok güvenmeyebiliriz. <laughs>
Size onlara hiç gözüm gitmemişti bu arada. Sıfır yani.
Tamam. Malzemelerin ne olduğunu biliyor musun?
Ya kör değilim şef, görüyorum. <laughs> Şunu sadece bir sulandırılmış tahin sandım ben. Şöyle bir arkadaş, bilmiyorum görecek mi ama yulaf sütüymüş.
Evet. E, tarifte süt yazıyordu. Ben madem bu kadar sağlıklı bir şey yapıyoruz, elimizde de yulaf sütü var. Onu kullanalım dedim. Siz normal süt, laktozsuz süt, canınız hangi sütü istiyorsa onu kullanabilirsiniz.
Yulafı attım.
Evet.
Yulafımız ne kadardı?
Hemen kontrol edelim. beş yemek kaşığı yulaf.
beş yemek kaşığı yulaf. Fıstık atıyorum. Karışmıyordun ama. Tamam, fıstığın oranını söyle şef.
üç yemek kaşığı Antep fıstığı.
Bu sanki daha üst için. Bence içine girer. Hindistan cevizi.
Evet, bir yemek kaşığı.
Yulaf sütü.
dört yemek kaşığı süt.
Tamam. Tahin.
O da bir yemek kaşığı kadar.
Bunun içindekini de biraz akıtsay mıymışız?
Hemen yardımcı olayım. Buyurun efendim.
Tahinin çok güzelmiş.
Protein tozu bir ölçektir diye tahmin ediyorum.
Evet.
İçindeki ölçekler otuz otuz beş grama tekabül eder. Hurmaları hiçbir şey yapmama gerek yok. Hurma.
Ee, hurmaları daha önceden sıcak suda beklettik ki robotta çekilebilsin diye. Ee, hurmayı da büyüklüğüne göre üç dört tane kullanabilirsiniz.
Buna ihtiyacım yok.
Şimdi gürültü yapacağız.
Bızzt. Dur bakayım hatırlıyor muyum? Daha fazla süt isteyecek. Kendime altyazı geçiyorum. Daha fazla süt isteyecek. <laughs>
Şu an çekmiyor zaten. Bir bakayım.
Toz oldu. Çok toz oldu.
Ee, arkadaşlar bu arada bunu daha önceki e, galiba çikolata yapmaya çalıştığımız videoda yaşamıştık. Şimdi bunlar daha büyük e, aletler olduğu için bu kadar az porsiyonlarda biraz zorlanıyorum. O yüzden ev tipi bir robotla yaptığınızda siz bu kadar zorlanmayacaksınız. Bu kadar zor bir şey değil yani. <laughs> Ve bence de birazcık daha süt istiyor.
Nerede yulaf sütün?
Burada. Çünkü birazcık daha süt isteyebileceğini öngörmüştüm.
Biraz koşarım diye düşünmüştüm ama.
<laughs>
Zeki kadınsın mesela.
Yani tahmini bir, bir ya da iki yemek kaşığı kadar daha ekledim. Bu arada e, biz yulaf ezmesi kullandık. Yulaf unu da olur. Elinizde hangisi varsa fark etmez.
Bu daha kolay hale gelebilmesi için bu küçük daha mutfak robotları var ya, bız bız bız.
Evet evet, ev tipi olanlarla çok daha kolay olacaktır. Bu hem büyük bir cihaz hem de bıçakları çok aşağıda. O yüzden çekmiyor. Buyurun gürültü yapın. <laughs>
Biz ona birkaç tur daha gireceğiz galiba, değil mi?
Yani aslında oldu gibi de.
İyi gibi.
Evet.
Bu sefer de fazla mı yapış yapış oldu? Bence olmuş bu arada şef.
Yok yok. Ee, bu bir süre dinlenecek. O zaman zaten sen de biliyorsun ki yulaf içindeki sıvıyı tamamen emeceği için daha iyi.
Fıstıkları parçalanmamış.
Bütün fıstıklı. Bugün kim bütün fıstıklı baklava yapıyor ya?
Baklava pahalı bir şey arkadaşlar.
<laughs>
Fıstık pahalı. Bence bir tur daha atarız bu arada. Şunun üstünden biraz bastırsam.
Bütün, bütün Antep fıstıklı baklava. Hem de fit.
Ay çok güzel koktu. Çok azıcık daha. Tamam ya. Yeter sanki.
Bence de yeterli. Umarım gerçekten yediğimizde baklava yemişiz hissiyatı verir. Çünkü çok mutlu olurum. Baklava yapmak çok zahmetli bir şey çünkü. Kat kat açılacak falan filan.
Deneyelim mi bir gün?
Baklava yapmaya mı?
Hı hı.
Yani hazır yufka. <laughs>
Sen çok istemedin sanki, boş ver. Hazır yufkayla yapacak olsam Zaten.
Ben çok... Ben çok baklavacı biri değilim ya. Şerbetli tatlı sevmiyorum ben.
Ben de şerbetli tatlı sadece baklava seviyorum. Bu arada şöyle bir info vermek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Soğuk baklavanın nereden çıktığını biliyor musunuz? <laughs> Ben bir Diyarbakırlı olarak, yarısı Diyarbakırlı olarak, soğuk baklava Diyarbakır özgü bir şeydir arkadaşlar. Sağda solda her satılanı almayın.
Ee, ben de şeyi hiç anlamıyorum. Neden soğuk baklava diyoruz ki? Baklava zaten soğuk bir şey.
Hayır öyle değil. Neden biliyor musun? Çünkü kendimi şu an ay şef gibi hissettim. Hazır mısınız? Bu bilgiyi vereceğim çünkü. Bir kaşık alabilir miyim harici? Çünkü bu arkadaşı buraya atamam.
Kaşıkla değil. Ben bayağı elimle gireceğim oraya.
Buyurun.
<laughs>
Şimdi normalde normal bir baklavada şeker, şerbeti hazırlarken şeker, kaynar su vesaire kaynatıp döküyorsunuz ya üstüne. Biz burada o baklavayı ıslatmak için süt kullanıyoruz.
Tamam, süt kullanıyorsun ama şeker eritmek için sütü yine ısıtman gerek.
Soğuk bir süt.
İçindeki şekeri nasıl eriteceksin?
Soğuk ama. Soğuk ama.
Yani aslında sütle bir şerbet yapıyorsun. Sonra onu soğukken döküyorsun.
Tamam. Evet.
Ama baklava nihayetinde soğuk bir şey değil mi? Yani Diyarbakır birazcık bir şey bulmuş, icat etmiş olmak için icat etmiş gibi.
Bir şey diyeceğim, sakın ha.
<laughs>
Sakın öyle toplara girme. Sakın.
Tamam tamam, şaka yapıyorum. Bu arada ben de soğuk baklava seviyorum.
Aşiretim hemen yorumlara yazabilir mi?
Soğuk baklavayı ben de seviyorum.
<laughs>
Çünkü ben şerbetli tatlı sevmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu arada ben sallamış olabilirim.
Ben
Yani bir videoda gördüm ve şu an bunu verdim sana.
mesela ben sütlü Nuriye severim. Baklava sevmem. Soğuk baklava da sütlü Nuriye gibi bir şey. O yüzden diyorum hani uydurulmuş gibi birazcık.
Bunlar...
<laughs>
Ha, güzel bir uydurma bence. Ben daha çok seviyorum normaline göre ama sevdiğim tek şerbetli tatlı baklava olduğu için. Ya Allah aşkına garip garip isimler. Sütlü Nuriye, Kalbura Bastı, Kadın Budu.
Yani zaten hiçbirini yemiyoruz. Yasak.
Bir Kemal Paşa'yı çok severim. Sadece tatlı olanı değil. Bunu yapmasam bu gece uyuyamazdım.
Şimdi ben bunu şekillendirmeye çalışırken tabii ki sana sorular soracağım. Her zaman gibi.
Emin miyiz ya?
Evet.
Sorudan değil.
Şimdi biliyorsunuz ki hocam Kurban Bayramı. Bodyci Bayramı diyorum ben buna.
<laughs> Kaç kişi danaya girsek nasıl olur?
<laughs> Proteine doyabileceğimiz bir bayram. Hatta Tuğçe hocamın da geçenlerde e, genel müdürümüze böyle bir teklifi vardı. Tesis olarak <laughs> kurban mı kessek?
Öyle mi dedin?
<laughs> Galiba sadece e, fitness'ı düşünerek bunu yapıyor.
Yok, ben bütün tesis düşünüyorum.
<laughs> Bir anda böyle çocukların bütün protein ihtiyacını çıkartalım falan.
Olur. Yetmez ki.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Kaç tane adam var içeride biliyor musun?
Onun da bir sınırı yok mu yani? Hani ne yapalım biz şimdi, kavurmaya gömülelim mi?
Tabii ki var.
Bayramda.
Hayır, şöyle her şeyden önce bunu gerçekten, hatta aramızda bizi izleyenler arasında bir diyetisyen, bir doktor varsa bize O an kesilmiş kurban etinin de ne zaman hangi koşullardan sonra tüketilmesi gerektiğini lütfen yazsın.
<laughs> Dinlendirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü hem içerisindeki bakteriler hem de o etin gerçekten alması gereken kıvam sağlığımız açısından hangi boyutta olması gerekiyorsa lütfen bize belirtsin. Onun dışında da normal bir günlük protein ihtiyacınız neyse o kadarını alın ve köşeye çekilin. O gün bir tık daha fazla olabilir bu. Ben de çok severim çünkü. Ama onun dışında sürekli abartmamak gerektiğini hepimiz biliyoruz. Çok da uzatmayacağım onu.
Her ikram edileni yemeyin dedi hocam.
Zaten sürekli söylediğimiz şeyler.
Öyle bayrama girdim. Yok amcamı kıramadım. Halam çok güzel yapar. <laughs> Yok.
Ama orada şöyle bir kıstas var. O tabağı, gün tabağının mantığını bilirsin ya. Ben onu Kurban Bayramı'nda ekstra seviyorum. Sarma, yaprak sarması, kurban eti ve şey, baklava, ev baklavası.
Hayır. Fit baklava.
Hayır, bu arada ev baklavası.
<laughs>
Porsiyon, o güne özel bir iki dilim baklava sadece. Böyle bir şeyle uğraşmak istemezseniz ya da gerçekten akraba ziyareti, işte böyle toplu bulunduğunuz bir o gün özelse bir iki dilim alın ve köşenize çekilin. Bunu baklava için söylüyorum. Abartmaya gerek yok. Çünkü ben de yapacağım aynısını.
Şimdi nasıl bir şef?
<laughs> Var mı ev baklavanız? Ben geleyim mi size bayrama?
Mutfağını bilmiyor.
Şöyle bir göstereyim mi? Tadı da keşke. <laughs>
Ee, şimdi biz kakaolu protein tozu kullandığımız için hocamla dedik ki biz buna fit soğuk baklava diyelim.
Ama bunu bizim dinlendikten sonra yapmamız lazım. Biz bunu dolaba gönderelim mi?
Fit soğuk baklava diyelim. Sadece şey soracağım. Ee, üzerine böyle bir protein tozlu sıvı gezdirelim. Biraz daha soğuk baklava gibi olsun dedik ya. Bunu suyla mı sütle mi yapmam gerekir?
Sütle daha tatlı bir tat olur. Biz sütle yapalım. Ağzımız tatlansın. Hazır bayram.
Yine yulaf sütü.
Çok da böyle hani su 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 katı katı diyetler yapmayalım.
Tamam, okey.
Süt yapalım. Yulaf sütü yapalım.
Yulaf sütü. Burada burada. Kaşık da veriyorum.
Fazladan bulaşık çıkarmaya meyilli bir insanım değil mi? Kaş, e, çatal alabilir miyim onun için?
Peki. Çırpma teli de verebilirim. Burası mutfak.
Yok, çatal yeterli. Ben çırpma telini çok <laughs> sağlıklı kullanabileceğimi düşünmüyorum.
<laughs>
Çok bir homojen etki sağlamayabilir.
Buradan da. <laughs> Hala böyle şeyleri öğrenemedim. Marka marka. <laughs>
Kapatsaydın üstünü.
Ben işte kullanırken böyle kullanıyorum onu.
Bilmediğim tarif...
<laughs>
<laughs> Bilmediğim tarifi yapıyorum, bir de azar işitiyorum ya. Bu arada olsun.
Biraz sıvı oldu.
Azıcık koyarız. Bu arada çok şeker dedik, baklava dedik, işte bir iki porsiyon vesaire dedik ama benim nacizane tavsiyem. Birçok şeyde doz ayarlayabilirsiniz. Protein, karbonhidrat, meyve şekeri belki ama gerçekten beyaz, toz, rafine şekerde bence hiçbir doz ayarlamaya çalışmayın. Ömrünüzün sonuna kadar tüketmeseniz de ölmezsiniz. Tam tersine tüketirseniz bir, kesinlikle öyle. Beyin fonksiyonlarınıza çok fazla etkili. Fiziken zaten pankreas, şeker hastalığı vesaire bunlara çok etkili. Yani envai çeşit zararı varken tüketmediğiniz zaman ölmüyorsunuz ama tükettiğiniz zaman beyin hastalıklarına kadar birçok fazla zarar alıyorsunuz. Bayram günü böyle bir şey söylemek istemezdim ama maalesef bunlar da hayatın gerçekleri. Tercihen tüketmeyin.
Ama baklavalar hep beyaz şekerle yapıyor. Az önce gün tabağı diyordun.
İsmini verme.
<laughs>
<laughs> İsmini vermek istemedim. Neticede ben de insanım, benim de bir nefsim var yani. Olay zaten nefsimizi kontrol etmek değil mi?
Okey.
İsmini vermek istemediğim bir e, baklava markası şekersiz baklava yapıyor arkadaşlar stevia ile. Denedim, çok başarılı.
Hmm.
Hı. Öğrenmek isteyenler bana D M'den yazsın. <laughs>
Stevia. Stevia likit form. İnşallah mikrofona çok yakın söylememişsindir. <laughs> Değil mi? Bunları hala şey yapamadık. İnşallah birkaç video sonra çö- çözeriz.
Hallederiz.
<laughs>
Bence okey.
Bence de. Şu an... Ama sen şu an bayağı içilebilecek kıvamda yaptın. Neyse sana bırakıyorum ya. Senin tatlın.
Bir de bu ameliyata mı gireceğiz? Steril ortam arıyoruz ya. Zaten sen yiyeceksin, ben yiyeceğim, Betül Hanım yiyecek. Tiksinir misiniz?
Bak personelim olsam.
Bak umrunda değil, aç kadın şu an.
Bak personelim olsam. <laughs>
<laughs> Personel olsam ben seninle mutfağa giremem ki.
Hayır ya, ben tatlı bir şefim.
Çok tatlı.
Evet.
Tamam öyle söylüyorum aşkım zaten.
Sanatsal bir çalışma oldu yine.
Tuval üzerinde çalışmaya benzemiyor, kusura bakmayın.
Mutfakta çok sanatsal çalışmalar yapıyorsun.
Ama mutfak zaten bir sanat işi değil mi?
Ama fitness salonunda da sanatsal çalışmalar yapıyor. Bakın. Bakın.
Bakın sanatçı sanat.
<laughs>
<laughs> Bu arada
Yeter mi hocam? <laughs>
dinlenecek ya, çeker. Yulaf daha bunu da çeker.
İnşallah.
Tamam yeter, hadi bu kadar olsun.
Hadi bir de süsle pıtı pıtı. Bir de çıkınca mı süsleyelim?
Yo, şu anda yapabiliriz. Çok olmuş.
Antep fıstığı sevilir.
Bu kadar elini bonkör kullanman. Şöyle bir info daha vermek istiyorum.
Ya zaten yulaf yiyoruz, bari fıstık yiyelim dedim ya. <laughs>
<laughs> Şey değil mi? Yulafı at yiyor.
Tuğçe hocam hiç diyetlerinde yulafı yazmıyor bu arada. Çok sevmiyor.
Sevmem. Ben sindirimsel açıdan çok doğru bulmuyorum. Kas içinde yani işte. Arada bir tatlı tariflerinde ben de yazıyorum. Hatta kullanıyorum ama çok şa... Ay.
Ama mesela öyle sabah kahvaltıda yulaf lapasıydı bir şeydi falan. Hiç öyle şeyler de yok.
Hiç tarzım değil.
Sabah, öğle, akşam basmati pirinç. Sürekli basmati pirinç. <laughs>
Sen bundan sonra baldo ye. Sana Osmancık yarar genç Osman.
Tamam. <laughs> Ee, şimdi yarım saat dinlendireceğiz arkadaşlar. Sonra tadımımızı yapacağız.
Çok merak ediyorum.
Ben dolaba gidiyorum.
Hadi gidelim. Hadi git. Hadi git.
Şeker dedim, tüketmeyin dedim. Ama neden tüketmeyin? Bunu fizyolojik olarak bir açıp sonra kaçmak istiyorum. Çok sıcak. <laughs> Bir, bir yelpaze bir şey. Şimdi özellikle mens dönemlerinde ya da böyle akşam yemekten sonra canınız tatlı istiyor. Durduk bir anda canınız tatlı istiyor. Siz zannediyorsunuz ki bunu beyniniz istiyor. İkin, ikinci bağırsağınız istiyor arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, bunu bilmiyordum.
İkinci bağırsağınız değil, ikinci beyniniz <laughs> istiyor.
Ben gerçekten beynimin bana o sinyali gönderdiğini düşünüyordum.
Şöyle ya tabii ki öyle de.
Tatlı ye, tatlı ye, tatlı ye falan.
Tabii ki öyle de şöyle bir e, nüans var arada.
<laughs>
Bağırsaklarındaki şeker bakterilerini öldürmezsen bunlar bunu istemeye devam eder.
Hmm.
Çünkü isteten yer zaten buradan geliyor.
O yüzden mi böyle her yemekten sonra tatlı yeme isteği doğuyor insanda böyle? Hele ki güzel doymuşsan böyle hani bir küçük parça da olsa ağzına tatlı bir şey atma isteği.
Birçok kategori tartışılabilir orada, aranabilir ama genel olarak buradaki şeker bakterilerini öldürmezseniz, ki bunun da zaten amacı aç bırakmak, ona şekeri vermeyeceksiniz. yirmi bir mantı, yirmi bir gün mantığı gibi düşün bunu.
Hmm.
yirmi bir gün, otuz gün işte bunu yemedin. O arkadaşlar ölür.
Sıfır şeker.
Sıfır şekerden bahsediyorum. O arkadaşlar ölür. Ölürse var olmayan bir canlı da sizden bir şey isteyemez zaten.
Hmm.
Ya şeker tüketmeyen insanların canını hiç istememesi de bu. İsteyecek bir sebep yok içeride. Bir canlı organizma yaşamıyor orada.
Aha, çok mantıklı. Tamam, kendimi hazır hissettiğimde yirmi bir gün şeker, sıfır şeker diyeti yapıyorum.
Ne sandın? Ben anlattım. Bu arada yirmi bir her zaman tutmayabilir arkadaşlar. Bir insan beyninin bir şeye alışma süresi yirmi bir gün. Bu yirmi iki olur, yirmi üç olur, yirmi dört olur.
Hmm.
Olay istikrar. Ama ben otuz gün veriyorum.
otuz gün. O bana gelince otuz beş olur, kırk olur. Sen iki ay yeme olur. Çünkü öyle yapıyor.
Senin yaşın kadar. <laughs>
<laughs> Öyle yapıyor yani. Herkese böyle minimal minimal, bana gelince arkadaş kazığı mı artık <laughs> çok sevgiden mi bilmiyorum.
Çok sevgiden. Diğer insanlar çok umurumda değilmiş değil mi? Hayır, yapabileceğine olan inancım tam. Sen de onu yapabilecek güç, irade, vicdan, potansiyel gördüğüm için yapıyorum ben bunu.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman yarım saat sonra tadımda görüşürüz.
Bye bye. Çok güzel görünmüyor mu?
Evet, tatlımız çok güzel. Ee, bugün bayram olduğu için dedik ki öyle mutfakta dalmayalım. <laughs> Bir önceki videolar gibi. Böyle kendimize bir masa kurduk. Dedik ki keyifli keyifli şöyle bir bayram günü mutluluğuyla, hava güzel, güneşli.
Ambiyans yarat. Ay çok güzel.
Tadımızı bu sefer böyle yapalım. Özene bözene baklava dilimi yaptım onlara bir de ben. Bir dakika.
Evet, üçgen.
Tatlımızın da son hali böyle, gördüyseniz baklava dilimi kestim. Sırf sen baklava yiyormuş gibi hisset diye. <laughs> Hazır mıyız?
Teşekkürler. Ben uzun zamandır baklava yemediğim için şu an ne yersem baklava yiyormuş gibi <laughs> hissederim zaten.
Sonra işte sana e, ağzını temizle diye soda yaptım. Limonlu. Böyle de seviyorum işte.
Ben de seni çok seviyorum ya.
<laughs>
Bu işte birinin size seni seviyorum deme şekli.
Evet.
Deniyor muyuz?
Ağzımızı bir temizleyelim.
Güzel.
Hadi.
Tadım testi hadi.
Lütfen baklava gibi olmuş olsun.
Çok büyük bir dilim almak istemiyorum.
Ben de.
Ne olur ne olmaz.
Böyle de hanımefendi bir insan beklerim.
Aa, bayağı şey bar kıvamında oldu şu an.
Protein bar gibi biraz, evet.
Evet. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Baklava değil. Ama çok güzel. Ben bunu yerim.
Şöyle bir info vereceğim. Bu son zamanlarda işte bazı çikolata markaları baklava bilmem ne, baklava bilmem ne diye şeyler, ürünler çıkartmaya başladı ya.
Evet.
Bu e, proteinli, yulaflı bar olarak o şekilde yapılabilecek bir şey bence. Baklava tadında.
Baklavalı protein bar.
Evet.
Ancak bu kadar güzel betimlenebilirdi. Kesinlikle öyle. Baklava tadı değil.
O Antep fıstığı baklava yiyormuş hissi veriyor. Ee, tabii ki çok baklava kadar şerbetli, tatlı tatlı böyle seni boğan bir şey değil. Ee, farkındaysan klasik sorumu sormadım. Ne kadar yiyebilirim hocam diye. Çünkü bunun hepsini yiyemezsin.
Ağır.
<laughs> Bunun hepsini yiyemezsin.
Protein tozu, tahin, hurma, onların hepsi bir arada ağır olmuş. iki üç dilim keser. Ama gelecek olan şeyi biliyorum. Bunu yiyeceğime iki dilim baklava yerim.
Ama aynı şeyde değil ki zaten videoya onları da ekliyoruz ya, sen e, total kaloriyi aldı şey ürünün dilim başına alacağı kaloriyi.
Değil ama insanlarımız daha çok böyle e, gerçek bir şeyin, yüzyıllardır süregelen, çok sevilen bir şeyin bir muadili kabul edilmiyor ya sağlık tarafından.
Evet.
O zaten alışılmış, daha güzel gelen, daha şekerli bir tat. Yenir, çok güzel bence. Ama iki dilim baklava yerim diyecek olanlara ithafen söylüyorum. Ben bunu yerim bu arada.
Ama zaten iki dilim baklava yiyecek olan da bunu denemeyecektir. <laughs>
<laughs> Bunun mesaisini zaten yapmaz.
Yani o yüzden ama
Bence çok güzel, ben yerim. Betül Hanım gelin bir deneyin ya.
çok okey bence. Yani o
Bence çok güzel.
o krizinizi yine engelleyecek bir tatlı. Yani herkes bayramda etrafınızda baklava yiyor ve siz e, çok iyi diyet yapıyorsunuz. İşte hedefinize çok iyi koşuyorsunuz falan ve onu asla bozmak istemiyorsunuz. Buyurun.
Çok iyi bir alternatif.
<laughs>
Antep fıstığının bu kadar bol kullanılmasını tavsiye ediyorum. <laughs> Bizim biraz paramız yok. Biz o yüzden böyle.
Ya zaten şuradan toplasan üç, dört, hadi her bir parçasını dörde bölmüşsün. dört öğünlük falan çıkacak.
Tabii.
E, bu arada yulaf ve içine yulaf sütü kullandığımız için dolapta da böyle e, iki gün, üç gün çok rahatlıkla saklayabileceğiniz bir ürün. O yüzden atın dolaba. Bayramda çok canınız çektikçe, millet karşınızda şerbetini akıta akıta tatlı yedikçe küçük küçük.
Vicdanınızı rahatlatırsınız her şeyden önce.
<laughs> Evet, küçük küçük.
Hem çok tatlı geliyor hem vicdan rahatlatır. Gibi gibi. Bu bayramda tatlınız bol olsun arkadaşlar. Bir bayramda baklava yemeyi verin ya.
Böyle streçlere sarıp kendinize küçük barlar yaratıp çantanızda bile taşıyabilirsiniz. Çünkü biraz koyu kıvamlı. Böylece de hep yanınızda olur.
Bu kadın diyet yaptıkça, spor yaptıkça daha yaratıcı bir hal alıyor.
Ya çok keyifli şu an. Hiç kapatmak istemiyorum. Böyle sohbet edelim.
Otur ama benim gitmem lazım.
<laughs>
<laughs>
Sohbet edelim istiyorum.
Ben de çok istiyorum ama umarım bunu bir sonraki videoda yaparız.
Evet.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı çok teşekkürler. Lütfen bunu denerseniz bize nasıl olduğuna dair geri dönüşler yapın. Farklı tariflerinizi de paylaşın. Benden herkese sevdikleriyle huzurlu, mutlu, sağlıklı bayramlar. Görüşürüz.
Herkese iyi bayramlar. Bitmedi bugün. Zilim var. Lütfen arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın ve bizi takip edin. Hoşçakalın.